Bugün 1 Haziran 2023 Perşembe günü Kahramanmaraş Mado'nun oradan gidiyoruz. Hedefimiz Mardin Mazıdağı Eti Bakır Gübre Fabrikası. Ya Allah, Bismillah. Evet, Mardin'e geldik. Eti Bakır'dayız. Arabalarımız sırada. Bekliyoruz bakayım. Sırada epeyce var. Bugün burada biraz bekleyeceğiz gibi görünüyor bakayım. Hadi hayırlısı. Daha da gelenler de var arabalardan. Yeni yeni gelenler de var. Hayırlısı bakayım inşallah. Bekleyelim biraz daha da. Belki indiririz. İki duş alacağımız yer buralar işte. Arabalarımız burada. Yan tarafımız tarla. Aman. Geçen bir yere gelmiştik. Şu görünen, şöyle göstereyim biraz. Evet. Şu ilerideki siyah olan yere maden indirmiştik. Şu anda gübre yüklü arabalar. Gübreyi nereye indiririz bilmiyorum artık. Bekleyeceğiz bakayım. Hadi hayırlısı. Saat 12 oldu. Halen daha 10 araba var. Bekliyoruz. Arkadaki kuyruk ise ta nereye kadar uzandı. Şu yukarıdan gidiş yapıyoruz. Buradan sola döndüğümüz zaman şu stabilize yolun olduğu yerden devam ettiğimizde Mazıdağı yoluna iniyoruz. Burada MLA Lojistik arabaları zaten burada bilfiil bunların işini çekiyor.
Bu işin de cilvesi beklemek. Sadece transportçular beklemiyor yani. Biz de bekliyoruz. Şu karşıdaki yeşil yerin yanındaki üçgen çatılı olan yerin altını indireceğiz yükü. Dökümü biraz zor oluyor, yapışıyor diyorlar. Bakalım bakayım inşallah Allah'ım çok fazla zorlanmadan yaparız daha. Burada yine fabrikayı büyütme çalışmaları devam ediyor. Şu karşı tarafta köyleri var. Tarlalar sarılmış. Ekinler biçiliyor artık. Ama bugün hava kapalı. Her an yağmur yağabilir. Evet, boşaltanlar gelip gidiyor böyle. Yozgatlı hemşerilerimiz. Maşallah burada bayağı bir çoğunlukta. Bekleyelim bakayım. Bu da arabamızın içinde kalan malzeme inmedi. Şimdi burayı kürekle maç yapacağız inşallah. Allah'ım kolaylık versin bakayım. Bu işin de bir zorluğu böyle işte. Zorluk var. Kolay ekmek yok. Hiç dökülmedi ya bu malzeme. Nasıl bir malzememiş böyle. Hayırlısı bakayım. Devam edelim ya çalışmaya. Yükümüzü indirdik. Ama çok yorulduk ya. Halen daha bir sürü araba var. Millet geliyor. İş sıkıntılı biraz. Bizim araba da burada. Şöyle çekeyim. Güneş vurdu. Yaklaşık 2,5 saat maç yaptık. Kürekle 2,5 saat uğraştık. Küpre yükü kaymıyor. Sülfat. Şimdi hayırlısı bakayım. Gidelim bakayım buradan. Derik'ten Viranşehir'e doğru gideceğiz. Yoruldum, kusura bakmayın konuşurken biraz sesim tuhaf gelebilir. Hadi bay bay. Yükümüzü indirdik. Yavaş yavaş çıkış yapıyoruz inşallah. Maşallah burada Yozgat'tan arabaları konuşuyor. 540 Volvo.
Gidelim bakayım biz. Fabrikadan çıktık. Ana yola doğru gidiyoruz bakayım. İleride yol T olacak. Sol tarafa gidersek Mazı Dağı'na, oradan sonra Diyarbakır veya Mardin'e gidilir. Biz sağ tarafa döneceğiz. Derik üzerinden Viranşehir'e doğru gideceğiz. Yarın bir şeyler olur inşallah. Evet, geliyor. Öztan Lojistik. Samsun firması. Şimdi ileride camı kapatayım da. Sol tarafa gittiğimiz zaman Mazı Dağı'na gideriz. Sağ tarafa gideceğiz biz. Derik yoluna devam edeceğiz. Şu anda servis saati. Fabrikadaki işçiler serviste evlerine gidiyorlar. Burada güzel bir küçük bir köy var. Evet, buradaki eve demek ki işçi indirecekler. Buradan biz sağ tarafa devam edeceğiz. Zaten levhada yazıyor, dikkatli bakarsak. Derik sağ taraf, Mazı Dağı sol taraf. Yol boş. Gidelim bakayım.
Evet, şu anda Derik'e aşağı, Derik, Mardin Derik ilçesine doğru iniyoruz. Burada keskin virajlar da var. Çok sert inişler de var. Örneğin burası yol tek şeride biniyor burada. Evet, burada çok rampa gelirken özellikle. Şimdi biz rampa şimdi bindiği için sıkıntı yok. Hatta burada bundan birkaç sene önce yüklü eski model arabalardan, tırlardan bir tanesi şehrin içinde freni patladı. Petrole girmişti. Sonra millet onları kurtarmaya çalışırken orada yaralıları başka bir tır daha gelip girmişti. Bundan dolayı bu Derik'in içerisinden gündüz vakitleri ağır vasıta araçların geçişi yasak. Akşam 6 ile sabah 7 arasında geçebilirsiniz. Şu anda da bizim saatimiz 7'ye çeyrek var. Karşımızdan arabalar geldi. 2 artı 1 de boş zaten. Boş arabayla gidiyoruz. Öyle sıkıntı yok. Şu anda aşağıda görünen ilçemiz Mardin Derik ilçesi. Buradan izleyenler gelirse selam olsun onlara da. Burada yavaş ineceğiz. Çünkü şehir içine iniyoruz. Artı öyle bir olumsuz durumda yaşanmış. Artık tırlar ve kamyonlar sabıkalı burada. Onun için gayet temkinli ve dikkatli gideceğiz. Evet. Ağır vasıtalar birbirini solluyorlar. Mecburen biz yavaşlayacağız tabii ki. Meslektaşlarımıza saygılı olacağız. Burası polis kontrol noktası. Veya jandarma diyelim. Jandarma kontrol noktası diyelim. Şu anda da zaten yasak saat olmadığı için kimse yok. Herkes. Artık burada yavaş yavaş gidelim bakayım.
Hız sınırı 30 diyor. 30'da mı gideceğiz acaba? Bakalım bakayım şuraya. Arkadaşlarımız Urfalılar. Bunlar daha tecrübelidir buralarda. Biz yine de yavaş gidelim. Kamera EDS olabilir. Flash patlayabilir. Evet, karşıdan da ağır vasıta araçlar geliyor zaten. Burada her an yolda birileri durabilir. Onun için daima dikkatli ve yolda bakmamız lazım. Zaten onun için de görüşürüz bakayım. Telefon geldi. Evet, bu sağdaki bu petrole girmişti. O iki tır zannedersem. Virajı alamamışlardı. Petrole girmişlerdi. Buradaki insanlar ve bilmiyorum ya, belki de daha yukarıda ve daha aşağıdadır. Ama böyle bir yer idi. Gerçekten yukarıdan aşağı iyi rampa var. Ağır vasıta araçlar. Hele bir de rötarder yok ise, bir de eskiyse araba gayet dikkatli ve yavaş gelmesi lazım. Evet, Derek'in şehir merkezini bitirmek üzereyiz. Az kaldı.
Yine de 60'ı geçmeyelim şimdi şimdilik de. Tarlalar hep sararmış, ekinleri biçilmiş, biçiliyor. Samanlar yapılıyor. Hareketlilik var şu anda yani. Evet, akşamleyin buradan yüklü gelmiştik. Buraya yukarı yüklü arabayla iyi bir zorlanmıştık ama şimdi rampa aşağı iniyoruz boş arabayla. Köpekler yola çıkmasın. Yön değiştirdi. Bu da son lambaları. Bu da akıllı lamba. Daima yeşil yanıyor. Yaya gelirse sensör var. O zaman kırmızıya dönüyor. İşte görüyorsunuz samanı. Of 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 of. Arabayı mahvettik. Camları kapatalım. Burada da araba sollanmaz ki şimdi. İyi çıktı yoldan. O zaman sollayabiliriz. Sıkıntı yok. Bize yol verdi. Ya orada kendi sola dönecekmiş. Burası da jandarma kontrol noktasıydı gene. Evet. Derik bitmiştir. Yola devam. Görüşürüz bakayım ileride. Buradayız. Arabalarımızın içini yıkatmak için bir tır garajına geldik. Bir tane araba sırası var. Onu bekliyoruz inşallah. Bundan sonra dosyalarimizin içini yıkatacağız. Tertemiz olacak. Yükü hazır şekilde yükümüzü yükleyeceğiz inşallah.
Şu anda Urfa'nın çıkışındayız. Burada gittiğimiz zaman, bu yoldan gittiğimiz zaman Antep yoluna düşüyoruz. Şu anda yük yükleme yerine çıktık. Hemen az bir şey bu tarafa geldik. Şurada solda tır garajı var. Demir kallar yazıyor. Hatta diğer arabamız orada dosyanın içini yıkatıyor. Şu araya girmiştik. Şimdi tekrar yük yükleyeceğimiz yere doğru gidiyoruz. Hatta çok yani 4-5 kilometre bir mesafe de var. Hayırlısı bak inşallah. Bugün durum böyle. Dün geldik orada yattık. Geceleyin arabayı yıkatacak yer bulamadık. Önümüzde iki tane araba vardı. Onlar yüklenene kadar biz de adam depeleme lan, yavaş, görmüyor musun? Gerizekalı. Salak melek insan ya. Püh. Yazık oldu yahu. Ya işte insanlar var ya, kör gibi yola gidiyor ya. Yavrucağızı görmedi ya. Tüh. Üzüldüm. Şimdi kapatayım arkadaşlar ya. Şu anda yük yerine geldik. Daha geldim. Silonun altında girdiş yaptık. Bekliyoruz. Tabi havada toz, toprak, kabuk her şey uçuyor. Hasat zamanı. Biz tabi şöyle geldik, bekliyoruz. Bu siloların doldurma yerler var. Yukarıdan aşağı akıtıyorlar mısırı. Biz aşağı tarafa geliyoruz. Burada bir görevli var. Kasayıcı doldukça ileri al, ileri al diyor. Ona göre yükleme yapıyoruz. Biraz yorucu iş. Urfa Organize Sanayi. İleriden <clears throat> soldan sağa geçeceğiz. Sol tarafa doğru Gaziantep yoluna devam edeceğiz. Yükümüzü yükledik. Çıktık çok şükür. Allah'ın hayırlı yolculuklar versin.
Az önce yanlış oldu. Şanlıurfa Organize Sanayi Bölgesi bu tarafta. Biraz daha Antep yoluna doğru gelmemiz gerekiyor. Sağda ve solda fabrikalar var. Yedik. Yemeğimizi yedik. İstirahatimizi yaptık. Öbür arabamız orada. Bura Fırat tesisleri. Fırat Park diye geçiyor. Urfa'dan Antep'e gelirken orada Fırat Nehri'ni geçince rampayı çıkıyorsun. Tam zirvedeki tesisteyiz. Yemeğimizi yedik. Arabamız istirahatini etti. Lastiklerimiz epey ısınmış idi. Onları dinlendirdik. Bir saat oldu yaklaşık geleli. Bir saatten beri buradayız. Hayırlısı bakayım inşallah. Evet. Diğer arabamız orada. Devam. İstikamet Kahramanmaraş şimdilik. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, Antep otobandan çıktık şimdi. Eski yoldan Maraş'a doğru gidiyoruz. Hava şu anda 29 derece ama bunaltıcı bir sıcak var. Gerilerde 35 derece falan idi. Artık klimamız aktif moda geçmiştir. Allah'ım kliması olmayanlara yardımcı olsun. Gerçekten bunaltıcı bir sıcaklık var. Yükümüz Kayseri'ye gidiyor. Yarın indirme yok. Yarın pazar. Bugün cumartesi. Günlerden 3 Haziran cumartesi. Tarihi verelim. Az önceki minibüsün köpeği çarptı. Hatta bak böyle bir minibüstü. Çarpan minibüste. Urfa'daydı o. Çok kötü oldum o anda. Kapattım mecbur. Videoyu, yazık yani. Çok yazık oldu. Fakat sonra aynadan baktım. Küçük olduğu için o anda yere kendisini kapattı. Arada kaldı yani. Lastiklerin içinde altında falan kalmadı.
Az bir şöyle şey yaptı. Sendeledi, tekrar ayağa kalktı gitti yani. Sıkıntı olmadı Allah'a şükür gene de. Yoksa çok kötü bir durumdu gerçekten. İnsanın yüreği parçalanıyor. Bir can her zaman candır. Bile isteye hiçbir cana gereksiz yere zarar vermemek gerekiyor. Burada da tarlalarımız artık yeşerme, sararmak üzere. Yani buralar biraz daha Urfa, Mardin tarafına bakaraktan az daha geç olgunlaşıyor. Bir hafta 10 güne kadar artık burada da faaliyet başlar. Hatta bir hafta bile sürmez yani. 5-6 gün sonra başlar. Aşağıdaki yerlerde başlamıştır tabii. Bura biraz yüksek. Şimdi buradan aşağı, şimdi rampa ineceğiz. Aşağı Narlı civarlarında tarlalar büyük ihtimalle mahsule başlamıştır. Evet. Yola devam. Bizim amcaoğlu Adem Atçı arkadan geliyor. Görüşürüz bakayım. Şu anda rampa aşağı iniyoruz. Artık havalar ısındı. Öyle kış günü gibi daha seri gidemiyoruz. Biraz daha yavaş. Çünkü arabamız ısınabilir. Rötarımız var ama olsun. Burası da bayağı uzun bir rampa. Onun için yol bilmek çok önemli. Yolu bilirsek baştayken ne yaparız? Arabamızı rahat rahat indiririz. Isındırmadan gereksiz yere frene basmayız. Her yönden kâra geçersiniz. Çünkü artık sistematik oldu her şey. Yani teknik, hesabı kitabı yapmak lazım. Araç sürerken bile. Yani gittiğin yolda bir sürü tümsek geçiyorsun. Her tümsekte yani bir iki saniye gaza fazla basarsan o sana tekrar gene gelip mazot olarak dönüyor. Balata olarak dönüyor. Onun için gereksiz yere ne gaza basacağız ne de frene basacağız. Yolun durumuna göre hareket etmek lazım. Bunun için de artık öyle eski usul yani arabanın sesine göre gideyim şöyle yapayım yok. Arabanın tekniğine göre gideceksin. Araba neyi gerektiriyorsa zaten gereksiz yere gazı basarsan sana diyor, araba uyarı veriyor yani. Diyor ki gazdan ayağını çek diyor. Veya güzel sürmüşsen de örnek sürüş diyor. 5 yıldız veriyor.
Bakın şu anda devir çok yukarı gitti. Normalde bu mavi yere kadar girebilir. Sıkıntı yok ama tabii biz biraz daha ne yapıyoruz? Rolanti alıyoruz. Yoksa şu anda örneğin bir vites daha yüksek insen hararet saati bir diş daha yukarı doğru çıkacaktır yani. Çıkamamak lazım. Durum bundan ibaret. Böyle kısa bir bilgi vereyim dedim. Hayırlısı. Burada bakın sarımsak hasatı başlamış. Emekçilerimiz çalışıyor. Allah'ım kolaylık versin. Sol taraftaki tarlaların kimisi duruyor. Bazıları biçilmiş ama daha da çoğu duruyor. Burası Narlı'nın girişi. Sağ taraf ilerideki tarlalar sapsarı olmuş. Yani bakın şurası da yine bak hemen hemen sararmış, birkaç güne kalmaz. Girer buraya biçer.